Şimdi herkes iki bin yirmi beşin sonunu konuşuyor değil mi? Ama biz, biz biraz daha ileriye bakacağız. Gelin rotayı iki bin yirmi altıya çevirelim. Çünkü asıl büyük olaylar, o büyük fırsatlar ve tabii ki evet o büyük riskler tam da orada pusuda bekliyor. Yani asıl soru şu, portföylerimiz bir sonraki dev teknoloji patlamasına mı hazır olmalı, yoksa, yoksa bir yapay zeka balonunun sönüşüne mi? İşte bugün bu konuya fena halde dalıyoruz, hazır olun. İşte kilit soru tam olarak bu. Sizin şu anki stratejiniz, yani bugünkü portföyünüz, iki yıl sonra piyasaları yerinden oynatabilecek o büyük dalgalara karşı ne kadar sağlam? Merak etmeyin, bu sorunun cevabını bu analizin sonunda hep birlikte bulmaya çalışacağız. Tamam, şimdi bu derin analize dalmadan hemen önce küçücük bir ricam var. Eğer bu tür geleceğe dönük bakış açılarını, analizleri faydalı buluyorsanız, o beğen butonuma basmanız ve aramıza katılmanız bize gerçekten müthiş bir güç veriyor. Unutmayın, bizim buradaki bütün amacımız tamamen bilgilendirmek, bu karmaşık yolda birlikte öğrenmek ve yol almak. Almak. Haydi bakalım. Şimdi iki bin yirmi altıya zıplamadan önce bir saniye durup bugüne bakmamız lazım. Sağlam bir temel atmalıyız değil mi? Çünkü geleceği anlamamın ilk adımı bugünü doğru okumaktan geçer. O yüzden gelin şöyle bir geçtiğimiz haftanın kritik verilerine bakalım. Piyasalar haftayı nasıl kapatmış bir anlayalım. Geçen haftanın en büyük olayı şüphesiz Amerika'dan geldi. Bütün gözler Fed'deydi, beklendiği gibi de oldu. Faizleri yüzde üç nokta yetmiş beşte sabit tuttular. Piyasalar şöyle bir oh be çekti. Ama asıl hikaye bu değil. Asıl hikaye Fed'in iki bin yirmi altı için verdiği sinyallerde gizli. Faiz indirimleri konusunda pek de aceleci olmadıklarını gösterdiler. İşte bu detayı aklımızın bir köşesine şimdiden yazalım, çok önemli. Peki tam o sıralarda bizim tarafta yani Türkiye'de ne oluyordu? Tam tersi bir rüzgar esiyordu. Merkez Bankamız dezenflasyondaki o olumlu gidişatı görerek politika faizini yüzde otuz sekize çekti. Yani görüyorsunuz bir yanda frene basan bir Fed, diğer yanda vites düşüren bir T C M B. Dünya Merkez Bankaları resmen bir satranç maçı oynuyor ve bu oyunun her hamlesi iki bin yirmi altıdaki pozisyonumuzu doğrudan etkileyecek. İşte bu satranç maçının skor tablosu da tam önümüzde. Bakın Amerika tarafında istihdam hala kaya gibi sağlam, ekonomi direniyor. Avrupa'ya geçtiğimizde ise durum biraz karışık. Almanya'dan iyi bir haber gelse de İngiltere'deki daralma kıtanın genel olarak pek de keyfinin yerinde olmadığını gösteriyor. Ve gelelim Türkiye'ye. İşte biz burada pozitif ayrışıyoruz, cari fazla veriyoruz, enflasyon beklentileri düşüyor. Peki bu neden bu kadar önemli? Çünkü bu durum yabancı yatırımcının radarında Türkiye'yi daha parlak bir noktaya taşıyor. Lira için istikrar demek.
BİST yüz de zaten bu olumlu havayla haftayı artıda kapattı. Anlayacağınız iki bin yirmi altıya giden yolda bu üç farklı motorun nasıl çalıştığını çok yakından izleyeceğiz. Tamam, temeli attık, zemin sağlam. Şimdi gelelim işin en heyecanlı kısmına. Biraz rakamların, verilerin dünyasından çıkalım. iki bin yirmi altıda portföyleri resmen uçurabilecek o pozitif senaryolar neler olabilir? Gelin bir bakalım. Masada üç tane bomba gibi senaryo var. bir. Şu herkesin konuştuğu yapay zeka ve teknoloji furyası var ya, işte onun hız kesmeden hatta vites arttırarak devam etmesi. iki. Amerikan piyasaları artık biraz yorulmuşken sahneye uluslararası piyasaların yani diğerlerinin çıkması. Ve üç. Küresel çapta bir faiz indirim dalgasının başlaması ve paranın oluk oluk hisse senedi piyasalarına akması. Kulağa hoş geliyor değil mi? Özellikle şu ikinci senaryo, yani uluslararası piyasaların yıldızının parlaması çok ilginç. Bakın, Charles Schwab'ın analizine göre durum şu, S and P beş yüzün fiyat kazanç oranı yirmi ikilerde. Yani Amerika borsası biraz pahalı. Ama Avrupa'ya, Japonya'ya bakıyorsunuz, oranlar on beş civarında. Arada ciddi bir fark var. Bu ne demek? Bu, büyük fon yöneticilerinin artık Amerika'dan karımızı alalım, daha ucuz, potansiyeli olan yerlere gidelim demesi için harika bir davetiye. Yani kısacası iki bin yirmi altıda akıllı paranın rotasını değiştirdiğine şahit olabiliriz. Tabii bütün bu güzel senaryoları konuşurken Deutsche Bank'ın o meşhur, esprili ama bir o kadar da doğru lafını unutmayalım. Asıl en büyük şok hiçbir sürprizin olmaması olurdu. Ne de olsa piyasa bu. Her an her şey olabilir. İyimser senaryolar cepte. Güzel. Ama akıllı yatırımcı madalyonun her zaman iki yüzüne de bakar. Şimdi o parlak tabloyu bir anda griye çevirebilecek, hatta belki de uykuları kaçırabilecek o negatif risklere, yani kötü sürprizlere göz atma zamanı. Burada da karşımıza üç büyük başlık çıkıyor. bir. Jeopolitik gerilimler ve özellikle iki bin yirmi altıdaki A B D seçimlerinin getireceği belirsizlikler. iki. O yere göğe sığdıramadığımız yapay zeka çılgınlığının fos çıkması, yani balonun patlaması. Ve üç. Oh kurtulduk derken enflasyon canavarının küllerinden yeniden doğması. Hiç de hoş senaryolar değil, kabul edelim. Özellikle şu yapay zeka balonu riskini ciddiye almak lazım. Bakın, Vanguard gibi bir yatırım devi bile dikkat diyor. Diyor ki eğer bu teknoloji şirketlerinin karları şu anki o abartılı beklentileri karşılayamazsa hisselerde yüzde on hatta yüzde on beşlik bir düşüş görmemiz an meselesi olabilir. E bu da domino taşı gibi bütün piyasayı peşinden sürükler tabii. Evet, dünyayı turladık, küresel rüzgarlara baktık. Şimdi rotayı kendi sularımıza, evimize, yani Türkiye'ye ve Borsa İstanbul'a çevirme zamanı. Bakalım iki bin yirmi altıda bizim için masada ne gibi fırsatlar ve tabii ki ne gibi tehditler var.
Şimdi sıkı durun çünkü beklenti gerçekten çok iddialı. N C M Investment'ın bir analizi var. Diyor ki, Borsa İstanbul iki bin yirmi altı sonuna kadar yirmi bin puanı görebilir. Evet, yirmi bin. Bu, bugünkü seviyelerden neredeyse ikiye katlamak demek. yüzde doksan yüzlük bir artıştan bahsediyoruz. İnanılmaz heyecan verici bir hedef, değil mi? Peki bu iddialı hedefin altı boş mu? Hayır. Arkasında yatan mantık oldukça sağlam. Analizin dayandığı üç temel varsayım var. bir. Enflasyonun yüzde yirmi beşlere kadar inmesi. iki. Merkez Bankası'nın faizi yavaş yavaş yüzde otuza çekmesi ve üç. Ekonominin yüzde üç nokta beş dört bandında istikrarlı bir şekilde büyümesi. Eğer bu üç şart gerçekleşirse Borsa İstanbul için gerçekten de bambaşka bir dönem başlayabilir. Ve analizde dikkatimi çeken çok ilginç bir ayrıntı daha var. Hani hep altın konuşulur ya, ama iki bin yirmi altının sürpriz yıldızı adayı olarak gümüş işaret ediliyor. Neden mi? Çünkü hem sanayide kullanımı artıyor hem de altına kıyasla hala ucuz. Bu küçük not da aklınızın bir köşesinde dursun. Tamam, iyi senaryoları, kötü senaryoları hepsini masaya yatırdık. Peki şimdi ne yapacağız? Yani so what? Bütün bu bilgileri alıp nasıl elle tutulur bir stratejiye dönüştüreceğiz? İşte şimdi geldik işin en can alıcı, en pratik bölümüne. iki bin yirmi altının bu belirsiz yapısı bize tek bir şey söylüyor. Dengeli ol. Yani hem hücumda olup fırsatları kovalayacağız hem de savunmayı sağlam tutacağız. İşte bu yüzden önerilen dağılım bu şekilde. Portföyün yüzde altmış beşi gibi büyük bir kısmı hisse senetleriyle büyüme peşinde koşacak. yüzde yirmi beşlik tahvil ve emtia kısmı ise piyasalar sallandığında bizim kalemizi koruyan savunma oyuncuları olacak. Kenardaki o yüzde onluk nakit ise o da ani bir fırsat çıktığında oyuna sokacağımız yedek oyuncumuz, cephanemiz olacak. Ve tabii ki olmazsa olmaz risk yönetimi. dört basit ama altın kural var. bir. Bütün parayı tek bir yere bağlama, yani sepetini çeşitlendir, hatta globale açıl. iki. Panik anında yanlış karar vermemek için buraya gelirse satarım dediğin zarar kes noktalarını önceden belirle. üç. Ayda bir portföyüne şöyle bir bak, dengesi bozulmuş mu kontrol et. Ve dört. Yüksek maliyetlerden kaçın, düşük maliyetli borsa yatırım fonlarını yani E T F'leri radarına al. Evet, bütün bu analizi yaptık, her şeyi konuştuk. Şimdi top sizde. Bütün bu anlattıklarımızdan sonra iki bin yirmi altı için sizin stratejiniz ne olacak? Hücum mu, savunma mı? Belki de ikisinin bir karışımı. İşte bu sorunun cevabı üzerine kafa yormak atacağınız en doğru ilk adım olacak. Bugünlük bizden bu kadar. Ama durun, bitmedi. Bir sonraki buluşmamızda bugün masaya yatırdığımız bu iyi ve kötü sürprizlerden hangilerinin gerçekleşme ihtimali daha yüksek, onu mercek altına alacağız. Verilerle daha da derine ineceğiz. O zamana kadar kendinize ve portföyünüze iyi bakın. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşmek üzere.